Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber e, Timur videomuzun ikinci bölümündeyiz. Öncelikle yine videoya başlamadan beğeninizi ve like'larınızı e, like'larınızı ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. E, like ve yorum sayısına göre E U beşin gelip gelmeyeceği hani bile e, bu like'lara göre belli olacak. Çünkü şu an oyun şu safhada çok kötü bir şeyde. Bütün core mekanikler aşağı yukarı patchlenip değiştiriliyor. Geçen yine bir patch geldi dün. Ee, Regular'lar ölümsüz oluyor. Trade maintenance on katına çıkıyor. Bir daha değiştiriyorlar. Yani şu an oyun gerçekten çok saçma bir safhada. Oynanacak halde gerçekten değil. E, beğenilerinize ve yorumlarınıza göre ona göre devam edeceğim. Elimde bir Osman var, Bohem var, İngiliz var. Var Allah var, İsveç var. Ama editleyemiyorum. Çok hastayım şu anda. Hani en azından boş geçmesin diye bugün biraz iyiyim. E, edit hazırdı. Ses kaydedebilecek durumdayım en azından. Dediğim gibi like'larınızı, yorumlarınızı e, eksik etmeyin. Like bedava. Lütfen atın. Diyebileceğim hani tek şey bu artık. Daha da bir şey demeyeceğim. Bedava. Atarsanız sevinirim. Ee, devam edelim. Şimdi en son Çin'in çok büyük bir kısmını yemiştik arkadaşlar. Ee, yedikten sonra da unutmuyoruz hep tekrar, tekrar, tekrar ve tekrar binalarımızı siliyoruz. Hangi binaları siliyoruz? Bunların marketimsi binaları var. Ee, Çin kültürüne özel binalar var arkadaşlar. Onları e, hep sileceğiz. Yani aldığımız bize para götüren binaları siliyoruz. Çünkü ordu para yemiyor. Hani çok bedava ordu para yemiyor gerçekten. Ve sadece binalar e, hani para yiyor. Onları hallediyoruz, siliyoruz. Ekonomimizi öyle toparlıyoruz. Biraz enflasyon, e, biraz vergi falan derken zaten savaş ekonomisi de biraz yağmadan da geliyor. Şimdi ben tekrar bu Çin'in kalanına saldırdım. Büyük de bir koalisyon girdi. Çünkü her yediğimiz toprak başına koalisyon oluyoruz biliyorsunuz da büyük de bir e, koalisyon hani geliyor. Ama gelsinler, fortlar olmadığı sürece ben hepsini e, tek de otura otura yiyeceğim. Zaten İran kısmına girmem gerekiyordu. Yani her şekilde İran'a saldıracaktım. İran'la Çin'in beraber gelmesi de iyi oldu. Onları şimdi hapur hapur e, iyi vereceğim. Tek sıkıntısı oyunun bu çağda top dışında herhangi bir kaleyi ilerletebilecek bir şey olmaması. C K üçte bile katapulttan trebuche'ye kadar arttıra arttıra gidebilirken hani e, burada sadece topu bekliyor olabilmek bir tık beni üzdü açıkçası. Çok büyük bir eksik bence böyle bir oyuna göre. Hani top olmadan siege tick alamıyorsunuz. E, hani, hani alamıyorsunuz dediğim eksi elli ile başlıyorsunuz işte, anladınız. Bence aşırı büyük bir e, eksiklik diye yorumluyorum şu anda. Koalisyon haritamızda az çok gördüğünüz Hindistan kısmı biraz var. E, biraz İran tarafı, biraz da Rus tarafı ama onlar çok sallamıyorlar. Binalarımı siliyorum yine. Dediğim gibi bu binaların hepsini e, kaldıracağız çünkü bu binalar bize eksi. Hani bize bir getirisi olmuyor. Vergileyemiyoruz, kontrolleyemiyoruz. Sadece eksi parasını vermeye devam ediyor. Halbuki parasını alamadığım binadan niye bina yani, saçma o bence, o da değişmeli. Bilmiyorum, oyun dediğim gibi şu anda aşırı eksik. Aşırı eksik bir durumda oyun. Hani Yani bu oyun early access bile bilmiyorum, beta alfa mı deniyor? Alfa mıydı? Beta mıydı? Çok early bir durumda bence şu anda. Neyse oynayıp göreceğiz. Yukarı doğru e, Timur'umu gönderiyorum. Timur'u yukarı göndereceğim. O Börücigin Bey. O yukarıda takılacak. O onu çünkü şey yapmak istemiyorum hani konuşmuştuk ya, bunu bir kere gönderiyorsunuz eve genel olarak ta kapitale gidip oradan bir de altı ay sonra geri geliyor diye. Ona küçük bir ordu çektim. Agalarıyla takılsın diye. Çünkü o çok hızlı siege'liyor. Bayağı iyi bir general. Çok hızlı siege'liyor. Hani hızlı tik alıyor. O yüzden de onu kalesi olmayan yerlere, özellikle Perm gibi işte bu aşağıda Kafkas'takiler gibi hani kalesi olmayan yerlere gönderiyorum ki patır patır siege'lesin, hemen oraları kendimize geçirelim. Zaten full annex atınca da yani orduları da düşman orduları da kalmadığı için yani bir Perm'i mesela şu anda ben yeryüzünden hiçbir şey yapmayarak silmiş oldum. Timur Börücigin Bey onu e, götürüyor. Bu arada tekrar bölüyorum. Burası zaten aynı muhabbetler. Mod yapıyoruz. E, gönderide attım. Yani şu an şu burayı izliyorsanız. Modla ilgili Macar'ı Hun'a döndürme gibi bir modumuz var arkadaşlar. Herhangi bir fikriniz varsa yorumlarda da gönderiye bakıp oradan gönderi yorumlarına e, bir şey atarsanız sevinirim. Mod güzel gidiyor. Engin güzel bir e, mod yapıyor. Yavaş yavaş da çözüyoruz. E, fikirleriniz varsa paylaşmak istediğiniz merakla bekliyoruz. Ekstradan bunu niye eline yapıyorsun? Otoya versene diyen agalar olmuş e, chatte, şeyde, yorumlarda. Otoya ben vermeyi pek beğenmiyorum çünkü e, elimle kontrol edebiliyorum. Çok zor değil benim için. Bir de otoya pek güvenmiyorum. Bazen saçma saçma şeyleri gönderiyor. Oraları doğru düzgün bölmeden gönderiyor. Bölüyor ama line'ları, formation'ları ayarlamıyor falan fistan hani. Sıkıntı oluyor. Elimle gönderebileceğim yerleri gerçekten elimle yapıyorum ve şu anda en sevdiğim kısım, bütün Runa'nın en sevdiğim kısmı Çin'den yüz elli K, yüz K artık kaç K bilmiyorum. Bir ordu çıkardım. Yani yeni aldığım yerlerden Çin'den çıkardım bunları. E, bunların hepsini alacağım. Böyle komple seçeceğim. Hepsini İran'a göndereceğim. Oradan aslında bir Hindistan'a da inseydik. Gerçi ben de save duruyor. Timur, e, Moğol kurmadan ki save'im duruyor. Hani oyun şu an biraz kasıyor. Bu yani kasmayı çözebileceklerini zannetmiyorum. Bilmiyorum, belki çözülebilir ama eğer oyun çok kasıyorsa bir yerden sonra bir load game yapın arkadaşlar. Bir save load yapın. E, o kasma düzeliyor ilginç bir şekilde. Bayağı düzeliyor. Hani çok ağır kasmalarda onu yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bu Kafkas'taki bebeleri de yiyeceğim. Lazımdı zaten birazı galiba diye hatırlıyorum. Hiçbirinde kalesi yok. Yani ne demek bedava. Lokum, lokum. Bedava lokum, şeker. Löp löp löp. Onları da yiyeceğim. Oradan da Börücigin Bey'i aşağı götüreceğim. Aşağıda biraz kale var bu Şirvan taraflarından. Hani Şirvan'la İran'ın bağlandığı o yerde orada bir kaleler var. Kaleleri siege'lemeyeceğim. Yani en azından şu an siege'lemeyeceğim. Kalelerin etrafında dolaşacağım arkadaşlar. Kale tek başına orada kalacak. Ee, bir ara gider siege'leriz. Hani acelesi yok. Kale orada dursun. Benim için bir e, sorun teşkil etmiyor hiçbir zaman. O takılsın onlar orada. Bir ara gider. E, kaleyi de siege'leriz diye düşündüm. Öyle bıraktım ve devam ettim. Ya Timur'un bütün mantığı bu. Kale gördüm kaç. Kale olmayan her yere otur. Ve savaş bitsin. Hani gerekirse ikinci savaş truce break'le Yani adamın bir toprağı kalmayacak çünkü sadece kaleleri kalacak ve hiçbir şey çıkaramayacak. Hani boş olacak. O hani ya bu Timur'a bilmiyorum, kesinlikle bir ayar çekilmesi lazım. Hani bu mekanik böyle bir mekanik olmaması gerekiyor oyunda. E, çok ilginç. Bilmiyorum. Dediğim gibi aşağı aşağı iniyorum buradan. Minik minik bakın hep kalelerin, e, state'lerin yani province'lerin ne onun adı? Vilayetlerin e, başkentlerine oturup otomatik olarak yiyorum. Şu anda sadece kafa toprağı, kefe toprağı kaldı Moğol için. Bir de birkaç toprak daha almam. Yani sayı olarak biraz eksiğim var. Bir de kefe toprağını hani kesinlikle kefeyi almam gerekiyor. O Karadeniz e, kısmı için. Onu da alacağım. En son alacağım. O zaten bir, bir toprak. Hani e, çok kolay olacak. Problem yok onda. Çin'deki ordularım da geliyor yavaş yavaş. Buradaki tek sıkıntı Çin'den Çağatay'dan geçerken oralar dağlık ve çöl ya. Orada biraz sıkıntı yaşıyorlar. Onları da ama biraz kontrol edip hani elimle sağa git sola git yapa yapa rahat bir şekilde İran tarafına getirdim. Şimdi e, buralar klasik fethi olacak arkadaşlar. Çok bir şey yok. Birkaç hani oyunla ilgili bir şey konuşmak istiyorum. Yeni patch'i, yani bu eski patch'te, ilk patch hatta belki de patch'siz bir oynadığım bile olabilir. Şu an oyunun son gelen patch'inde dün, yani siz bunu izleyeceksiniz bugün ve patch dün gelmiş olacak. E, yani dün geldi. Trade maliyetlerini on katına çıkardılar. Artık e, düzenli askerler köylülere yüzde üç yüz değil yüzde yüz yirmi beş fazla vuruyor. Fakat köylüler düzenlilere yüzde doksan daha az vuruyor. Çağ geçtikçe yüzde seksen daha az vuruyor. yüzde yetmiş daha az vuruyor ya da hani öyle öyle bir şey getirdiler ve bu da neye sebebiyet veriyor? Köylünün regular'a sıfır vuruyor. Regular köylüye on vuruyor ve sen habire sıfır vuruyorsun adam. Adam ölmüyor. Hani böyle saçma bir olay getirdiler. Şu an oyun hiç stabil değil. Bence bir patch daha bekleyin. Yani özellikle bir campaign'e başlayacaksanız, yeni bir campaign'e başlayacaksanız bekleyin. Çünkü her campaign çok uzun sürüyor, farkındayım. Hani bir ben yüz saat oynadım, ellisi Osmanlı'da ve bin altı yüz elliye geldim, hani öyle diyeyim size. Hani şu an bir bekleyin. Bir hotfix daha, sıcak yama daha gelince hani öyle devam edin bence. Çünkü dediğim gibi çok saçma, ticareti geri düzeltecekler ama regular'ların olayı değişecek mi bilmiyorum. Çünkü şöyle bir problem var. Benim hiç regular'ım yok. Oyun başında adam iki yüz tane regular'la başlıyor. Düzenliyle başlıyor. Yani random oyun başında geliyor ya. Baba ölmüyorlar. Ve öldürüyorlar. Hani gerçekten şu anda çok e, sıkıcı bir olay var ama ben İran'a ilerledim. Çok şükür ben İran'a kadar geldim şu anda. Tabii Timur oynayacaksanız spesifik Timur olarak hani söylüyorum, Timur oynayabilirsiniz. Timur için değişen çok bir ee, olay açıkçası yok. Timur'un çünkü savaşla bir alakası yok. Öyle kimse savaşmıyoruz. Sadece toprak yiyoruz. Hani toprağa oturuyorum ve siege diyorum. Oturuyorum ve siege diyorum. Çok da kale basmıyor. Hele zaten fakir A I'lar hiç basmıyor. Güçlü A I'ların da bir kapital taraflarında falan kale oluyor. Bilmiyorum, yani kale basmayı sevmiyor A I'lar. Kesinlikle bence artırılması gereken bir olay. Ya kalenin parasını arttıracaksın. Hakikaten basılmamasının bir mantığı olacak. Çünkü kale gerçekten ucuz. iki lira falan bir kale. Hani şu anda maliyeti. Çok da bir hani pahalılığı yok gerçekten ve kale çok önemli. Basman basmazsan ölüyorsun. Ki A I bunu çok yapıyor. İçinden yüz, yüz tane asker yani yüz tane gönderiyor yüz. Ve her yeri siege'leyip siege'leyip gidiyor. Çok aşırı saçma. Bu kale olayını da bence çözmeleri gerekiyor. Şimdi Moğol kurmak için de özellikle Moğol'la ilgili de fikirlerimi belirteyim arkadaşlar.
E, orada da tek tek general veriyorum bu arada. Hepsini onladım. E, otomatik general açmadım çünkü bölücü bozabiliyor diye kapadım. Hani Timur'u gönderiyor diye kapadım. Normal otomasyondan Replace Generals diye ve Amirals diye hani tıklayabiliyorsunuz. Her boş orduya bir general ve amiral atıyor. Kullanılabilir tabii ki. Çok fazla ordunuz varsa mantıklı bir e, olay, mantıklı bir seçenek. E, Moğol için Moğol'u kuruyorsunuz ya. Göreceksiniz. Belki de göstermem, bilmiyorum. Gösterdim göstermedim mi? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar Moğol kurunca. Moğol kurunca Timur'un özelliği bitiyor. Hani Timur'un özelliği bitiyor. Bu toprak alma özelliği bitiyor Timur'un. Ve garip saçma salak bir şey oluyorsunuz. Böyle iki üç tane teknoloji açılıyor sadece. O da çok sonraki çağlarda zaten. Hani Moğol kurmanın hiçbir anlamı yok diyebilirim. Diyebilirim derim. Dedim hatta. Hani Moğol kurmanın hiçbir anlamı yok. Timur'da da benim yine beğenmediğim kısımlar. Bütün buff'ları tekte verip ne bakıyorsan ye demeleri benim yine hoşuma gitmedi. Ben Çin'i yiyeyim bana bir buff versin. Oradan döneyim bir buff versin. Rus'a gideyim bir buff versin. Aynı e, Moğol, E U dörtteki Moğol görevi gibi. Moğol görevi ağacını hatırlarsınız. Oraya GoCap, oraya C C R, oraya Professor Holocaust. Pat pat alt alta veriyordu. Hani burada e, o da çok eksik. Aşırı eksik hatta, çok iyi. Bayağı o kısımda eksik. Bu sağdaki Mançu taraflarına girdim. Oraların hepsini yemek istiyordum ama e, yani birazını yiyebildim. Çünkü C B'm yok. Hani Timur'um ama C B'm yok maalesef. E, Horde C B'si almak bilmiyorum hani. Yani şu kadar aslında şey oyunda şey de olmalı bence. Bilmem kaç antagonizme girdiğiniz zaman artık hani C B ne baba, hani adamlar hani bir bulsa bir kaşık suda boğacak, hala ne takılıyoruz C B ile M B ile, değil mi? Hani yapıştır geç e, olması lazım bence. Çünkü onun a- eksisi de e, koalisyon olacak. Çünkü koalisyon savaşında toprak alamıyorsunuz hani. Bence çok güzel de bir dengelenebilir böyle. Bu Mançu taraflarını e, orada Mançu tarafında yedim birilerine. Sonra bir kırmızı daha çıktı. İçlerinden bir kırmızı daha çıktı. Şu an bakın Moğol buraları istiyor. Mançu taraflarını istemiyor zaten. Orada bir kırmızı daha var, o ben değilim. Onu karıştırmayın. Onu da alacağız ama şu an ben değilim. O başkası. Ben şimdilik hala İran tarafında. E, agalarım yerine Osmanlı tarafına girecektim. Anadolu'ya girecektim. Bütün e, Celeydi yiyecektim. Ama neden yemedim? Bir sorun, neden yemedim? Çünkü Moğol'u kurayım da çıkayım hani bir şeyler olsun dedim ama tabii kurunca hiçbir şey olmadı. Belki V C'ye götürürüz. Bilmiyorum, like'larınıza yorumlarınıza göre tabii, dediğim gibi en azından deneriz belki. Ee, bir şeyler yapabiliriz. Ya bu mekanik çünkü bu bence mutlaka değişecek. Bu böyle e, kalmamalı. Hani bir aklı varsa insan bunun bir aklı olan bunu değiştirir. Bu ne böyle saçmalık mı olur? Hani değişmeden bir şeyler belki deneyebiliriz. Farklı dinler, farklı kültürlerle bir şeyler deneyebiliriz hani. E, aklınızda bulunsun yine beğeni ve yorumlarınıza göre bir sonraki videolar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu an E U beş o kadar kötü bir oyun ki ben oynarken zevk almıyorum. Ee, size video olsun diye çekiyorum. Kendim oynarım. Çünkü başka oynayacak şu anda bir şeyim yok. Oynarken çekiyorum, kayıtta alıyorum. Ee, editliyorum ve size atıyorum. YouTube'a atıyorum yani. YouTube'dan herhangi bir gelir gelmiyor zaten videolardan, biliyorsunuz.
O yüzden hani beğeni ve yorumlarınız benim için önemli. Desteğin için, desteğiniz benim için önemli. Ne kadar destek gösteriyorsunuz ben de o kadar motive e, oluyorum. Oyun şu anda gerçekten oynanabilecek bir durumda değil. Gerçekten eğlenceli değil. E, hiçbir content oyunda yok. E, yani çok boş. Ve editlemesi, üzerine ses kaydetmesi bayağı zaman alıyor dediğim gibi. E, o yüzden like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmezseniz yine e, sevinirim. Bir savaş daha bitirdim ve Rus'a girdim artık. Yani çünkü bu Rus taraflarını Moskova ve özellikle Novgorod'a kadar, hatta Novgorod, Novgorod'da dahil olması lazım. Novgorod'a kadar yiyeceğiz. Novgorod'u da yiyeceğiz. Hepsini yiyeceğiz. Orayı da satacağım. Aslında bunları yiyip yiyip satsak güzel olabilir ha. Ne? O başka videonun konusu. Buralar kolay. Ee, aslında şey daha kolay. Şimdi daha kolay tabii de. Bunların yine bir iki tane fortu var. Biraz medeni insanlar. Kale male basmışlar. Böyle taşları üst üste koyup bir duvar yapmışlar böyle birileri gelmesin diye. Ee, onları siege'lemek biraz uzun sürecek. Şu dediğim gibi topumuz yok. Ve hani barutla gülleyi bum diye fırlatmak dışında hiçbir şeklimiz yok kale duvarı düşürmek için. Hele ki hani Timur, Timur hani Steppe Horde'dan gelen bir aganın nasıl bir hani bunda fikri olmaz. Çin'i yağmaladınız baba kaç sene ya. Ne kaleler yıktınız. Hiç mi aklınıza bir şey gelmedi yani? Böyle taşı böyle pu fırlatan bir şey var böyle. Sapan var böyle büyük. Trebuchet deniyor. Sapan mekaniği böyle pu diye fırlatıyor falan. Yani C K üçte olan bir şeyi sen nasıl E U beşe yüz yıl önceden başlatıp getirmezsin baba bunu? Gerçekten ay bilmiyorum, çok negatif bir video oldu ama yani bilmiyorum, bu kadar elli bir dolar verdiğimi bir fark söylemiş miydim elli bir dolar verdiğimi? Bu arada bilmiyorsanız elli bir dolar verdiğimi söylemiş miydim? Bu kanalın artık yeni mimi. Cundullah bir, elli bir dolar vermiş, verdiğimi söylemiş miydim? E, iki artık o şekilde ilerliyoruz. Çünkü gerçekten bence bir elli bir dolar bir, bir scam yani şu anda. yedi Big Mac en büyük boy artı yanına altılı, hatta biraz fazla koyup biraz borca girip dokuzlu Chicken Nugget alınabilir. Chicken Nuggets alınabilir yanına. yedi kere yapılabilir bu. Ve versus E U beş mi diye soracak olursanız yedi Big Mac'i aslında tercih edebilirdim <laughs> eğer böyle olacağını bilseydim. Ee, ama yapacak bir şey yok tabii ki. Artık patch bekleyeceğiz, D L C bekleyeceğiz. El mahkum. Kesinlikle böyle bir toplumda bir şeyde, komünitede bir force'um olsa kullanırdım ama maalesef yok. Hani o, o konuda bir şey yapamıyoruz. Bizim Türkler de çok naif, çok saf. Ama işte D L C çıkarırlar. İşte E U dört çıktığında çok mu güzeldi falan deyip duruyorlar. Beni değerlendiriyorlar böyle. Onlar hakkında yorum yapmak istemiyorum. Oyuna dönecek olursak e, Novgorod tarafını yiyordum en son biliyorsunuz. Oraları yemeye devam ettim. Hani oradaki e, üç dört tane fortları var. Onun dışındaki her yere yine oturup zaten çöktüm. Yani bir problem yok o konuda. Ekstradan da bir kefe kaldı. Kefe içinde Threaten War C B aldım önce. Sonra Threaten War yaptım. Aynı E U dörtteki gibi Threaten War yapabiliyorsunuz. Eee... Ve hani bunu hep her zaman bir C B için kullanabiliyorsunuz. C B'yi bir kere alıp hani hep Threaten War yapıp reddettirip savaş açtırabilirsiniz. Adı hakkınızda bulunsun. Habire C B geri almanıza da gerek yok. Ama Threaten War dedim tabii ki de vermedi. Ve, ve savaş başladı.
Bütün orduları saldım oraya. Yanında bir Kiev geldi. Avusturya falan geldi. Hani bütün Avrupa'dan bir iki ülke falan daha geldi. De onlar akses alacak da gelecek de. Ben o sırada birazcık ordu çıkardım tepeden. Hani hepsini de bütün Çin'de getirmedim. Getirebilirdim. Aslında getirmişken böyle diyor bir Avrupa seferi böyle komple. E, save'i alıp yani daha şu anda bir save almaya gerek yok da. Hani bitirmeden benim save'im duruyor en son haliyle. Oradan bir save alıp denenebilir, yapılanabilir. Ama dediğim gibi şu anda patchler oyunu çok bozdu. Askeri düzen çok bozuldu. Şu an benim kullandığım leviler ve regular'lara hiç vuramıyor. Çok güçlü levi olmasına rağmen regular'lara neredeyse vuramıyor. Hani onu düzeltecekler, düzelttiler mi bilmiyorum şu anda. Ee, şu an ayın on dokuzu, akşam dokuz. Yeni bir campaign'e başlamadan önce kesinlikle bir patch bekleyeceğim. Ki yani böyle oynamak aşırı saçma ve anlamsız. A I'nin davranışları da bir tık bozuk. Random asker çıkarıp ölüyor. Levy ise random Levy abi ölüyor, bir daha Levy çıkarıyor. Ölüyor, bir daha Levy çıkarıyor falan, saçma sapan şeyler yapıyor. Hani aşırı saçma. Burada da ne kadar Levy alabildiğimi gösterdim. Hani Timur'un ekstra bir yüzde elli buff'ı var aslında, bir yani o var. Başka bir olayı yok orada. O level'leri işte çıkarıp en sonunda hepsini Kefe'ye gönderiyorum arkadaşlar. Kefe'nin tabii kale olduğu için e, Timur Bey'i oraya koyarsanız daha hızlı düşecektir. Onu düşürüyorum. Bu Kiev'deki fortlara yine ellemeden. Kiev'de çok fort var. Gerçekten Çin'de siege'lemediğim fortu Kiev'de siege'lemiş olabilirim yani. E, bayağı bir fort var ama Kefe'de düşünüyor zaten. Hani gerekirse White Peace biraz alıp çıkabilirsiniz. Savaşta olmanıza gerek var mı yok mu hatırlamıyorum. Galiba yoktu kurmak için. Aynen yokmuş. E, direkt bu tuşa basıp arkadaşlar ülkeyi kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kurunca dördüncü. beşinci. altıncı çağa üç tane birer birer tek açıyor arkadaşlar. O teki de bir ara araştırırız umarım yeni çağa geçersek hani. Ee, bayağı bir orta oldu kurmamız. Öyle diyeyim. Hani ıı, vay, uy, Moğol kurdum. Aman yarabbisi, vay Moğol kurdum. Timur'un buff'ları gidiyor. Hani Timur boyunca gelen buff'lar ve Timur'un C B'si gidiyor. Rise of Timur gidiyor. Situation da gidiyor yani ekstradan. E, her şey gidiyor. Allah'ın belası bir şeye dönüşüyoruz. Hani tam olarak. Bir tek minik bir separatizm buff'ı alıyoruz. Onu da alalım hani bir zahmet. Hani o da olsun. Bu kadar yeri nasıl kontrol edeceğimizi bilmiyorum. Bunun devamı gelsin mi? Yoksa Moğol kurmadan Timur'la Avrupa'ya devam mı edelim? Yorumlarda belirtirseniz yine like ve yorumunuza göre o şekilde ilerleyeceğim. Ee, dediğim gibi. Ben siz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.